Hepinize merhaba. Yepyeni bir sohbet halleri videosuyla daha karşınızdayım. Malum çok önemli bir konumuz var. Ee, ara ara böyle mevsiminde değilken paylaştığım tabaklarla ilgili de Selin Hanım, mevsiminde olmayan sebze meyve tüketimiyle ilgili ne düşünüyorsunuz diye çok soru soruyorsunuz. Ee, buna da böyle bir video ile artık yanıt vermek istedim. Ufak ufak herkese e, D M'den mesaj atmak yerine. Ee, şimdi tabii günümüzde teknolojinin de gelişmesiyle birlikte her gün yeni bir bilgi ortaya çıkıyor. İşte bir şeye sağlıklı diyorlar, ondan sonra iki yıl sonra sağlıksızmış diyorlar. Şu oluyor, bu oluyor falan. Ee, ben de burada tabii sizin gibi benim de kafam karışıyor. Yani neyi doğru yapmam lazım? Şu yaptığım doğru mu? İşte bunu nasıl şey yapmak lazım? Belki biraz kararında giderek, hiçbir şeyi fazla abartmayarak bir ilk başta şöyle bir doğru yolu bulabiliriz diye düşünüyorum. Bunun dışında ben de e, tabii çocuklarla beraber sağlıklı beslenme üzerine bu kadar açıkçası kafa yormaya başladım. Çünkü hiç unutmuyorum. E, oğlumuzu emzirdim, emzirdim, emzirdim. Ondan sonra artık yetmemeye başladı ve biraz böyle takviye mamaya geçmeye başladık. Ve hiç unutmuyorum ya, dedim ki şu ana kadar her şey çok doğaldı yani. Benim zaten karnımdayken benden beslendi. Ee, işte doğduktan sonra emzirdim ve şu an dışarıdan böyle sanki sentetik bir şey giriyor vücuduna. Ve bu beni aşırı rahatsız etmişti. Ee, o yüzden böyle zaten hep sağlıklı sebze meyve almaya özen gösterdim. Güzel şeyler yapmaya özen gösterdim. Benim de aslında bu sürecim o zamanlarda, yani yaklaşık yedi sekiz sene önce başladı. O süreçteki araştırmalarıma göre işte üç yaşına kadar mümkün olduğunca temiz, sağlıklı ve dengeli besledim çocuklarımızı. Ee, dışarıdan çok fazla bir şey tüketmemeye özen gösterdim. Daha doğal şeylerle ilerlemeye gayret ettim. Tabii bir de o yaşa kadar daha biliyorsunuz gözleri pek açılmamış oluyor. Ee, yavaş yavaş okulla, arkadaş çevrelerinin genişlemesiyle beraber işte çocuk doğum günleri devreye giriyor. Böyle yerlerde de yasak koymayı hiç sevmiyorum. Ne istiyorlarsa yiyorlar zaten. İşte onu da böyle bir dengede tutmaya gayret ediyorum derken pandemiyle beraber daha önce farklı videolarda da bahsettim aslında size. edX diye bir siteden böyle online üniversitelerden eğitimler, işte sertifikalı kurslar falan oluyor diye. Onların birinden bir eğitim aldım ve bu gıda sağlığı üzerineydi. Ee, sanırım bu eğitimden sonra gerçekten kafamdaki soru işaretleri böyle tamamen bir açıklığa kavuştu ve cevaplarını buldu diyebilirim. Buradaki ana başlıkta kendi risk analizinizi kendiniz yapmanız üzerineydi. Ee, bu hani gıda ile ilgili belki de çoğu konuda Böyle kafamı açan diyeyim bir bakış açısı oldu benim için. Şimdi kendi risk analizinizi kendiniz yapmanız ne demek? Şimdi burada mesela iki başlıkta inceleyeceğim. Biri mevsiminde olan ya da olmayan sebze meyve üzerine, bir diğeri de e, paketli gıdalar üzerine. E, mevsiminde olan sebze meyveye gelirsek, burada benim bu işte süreçte öğrendiklerimden sonra geldiğim noktada e, en önem verdiğim şey güvenilir üretici oldu. Çünkü e, şunu gördüm ki mevsiminde ama yanlış ilaçla yetişen bir çilek, mevsiminde olmadan e, ama doğru ilaçlarla ya da doğru koşullarla yetiştirilen bir çileğe göre çok daha sağlıksız olabiliyor. E, o yüzden üreticiye güvenmek çok önemli diyorum. Çünkü bilirsiniz ki işte sera koşullarıdır, odur, budur ama işte o kadar bebeği gibi büyütür, güzel bakar, işte ilacının dengesini ona göre ayarlar ki çok güzel yetişir. Ama öbürü de dediğim gibi basar pestisiti, işte daha fazla ürün elde etmek, hani hiç doğaya, böceklere zayiat vermemek adına o kadar fazla basar ve hatta işte bunların da biliyorsunuz aslında bir sınırı var olması gereken. Onların üzerinde bir yere götürür ki mevsimde olan bir çilek çok daha sağlıksız olabilir. Ee, ben şimdi kendi evimizde böyle ufacık bir ekim dikim bahçemiz var. Orada da gözlemleme fırsatı buluyorum bunu. Ee, evimizde biz ilaç kullanmıyoruz ve dolayısıyla da pek fazla bir şey yiyemiyoruz <laughs> aslında. Çünkü salyangozlar geliyor, böcekler geliyor derken hepsi bütün ektiğimiz, biçtiğimiz şeyleri yiyor. Aslında bir yandan ilaçlar hem bunların gelmemesi için önemli. E, ilaçların kullanıldığı miktar çok önemli. Ve aynı zamanda bu ilaçlar e, sebze meyvenin kendi içinde ürettiği bizlere zararlı olan organizmaları da yok eden şeyler. E, hiç unutmuyorum, orada yine bir şey de vardı aldığım eğitimde. E, doğalında organik bir şekilde yetişen ve hiçbir teste maruz bırakılmamış, maruz kalmamış bir kabak E, tamamen hani ilaçlı bilmem neyle yetişmiş ama bütün testlerden geçmiş bir kabaktan çok daha fazla zarar verebilir size. Çünkü bu sefer de bunu denetlemediğiniz için içinde ne ürediğini ve ne olduğunu bilmiyorsunuz gibi. O yüzden aslında buradaki konu her zaman dediğim gibi ön yargıyı bırakmak, bir tık daha araştırarak, e, üreticiyle olan belki bağı kuvvetlendirerek ya da aldığınız marketin hani e, alma politikasını önemseyerek bir tık daha sağlıklı yol alabileceğimizi düşünüyorum. Ben de bu şekilde böyle ufak ufak ilerlemeye gayret ediyorum. Bazen küçük manavlardan alıyorum. Hatta biliyorsunuz bazen işte böyle e, ben küçükken Muhtemelen çok daha farklıydı tabii her şey. Ee, ama böyle pazarlarda yetiştirilen şeyler çok kıymetliydi. Pazarda satılan meyveler, sebzeler çok daha farklı oluyordu. Ama şimdi günümüzde e, buradaki ürünlerin bazıları aslında bu e, denetimden geçip e, o işte ilaç, e, üzerinde tuttuğu ilaçtı, şuydu buydu, o işte insan sağlığına zarar vermeyecek limitlerde olması gerekiyor dediğim limitleri geçtiği için e, böyle zincir marketlere giremiyor ve tamamen işte pazarda tezgaha düşüyor. Aslında belki alırken artık daha zararlı şeyler bile alıyor olabiliriz. Yine dediğim gibi burada o pazarcıyla olan güvene dayalı bir e, ilişki bazlı ilerlemek gerekiyor sanırım. Gittikçe, e, gün geçtikçe <laughs> işler biraz zorlaşıyor galiba bu anlamda. Mevsimsiz sebze meyve ile alakalı aslında anlatacağım genel başlık böyle diyebiliriz. Yani burada konumuz ön yargıyı bırakmak ve dengeye bakmak. Şimdi paketli gıdalar için de aslında çok farklı değil durum. Çünkü burada da tabii hepimiz paketli gıdalar zararlı e, cümlesiyle büyütüldük. E, ben de bu gruba dahilim ve çocuklarıma da elimden geldiğince bu bilgileri öğrenene kadar yedirmeme konusunda özen göstermiştim. E, tabii ki her şeyin doğalı ve temizi ve katkısızı en iyi. Yani bunu bir kenara koyalım. Ama e, paketli gıdalarda da e, mesela kurutulmuş meyve çok seviyor bizim çocuklar. İşte e, evde de öyle bir kurutma aletim yok ya da işte fırında sürekli böyle yetmiş dereceyle uğraşmıyorum. Marketten alıyorum. Şimdi bazı markalarınki bakarsanız bunlar da paketli gıda. İçine bakıyorsunuz hiçbir katkı maddesi yok. Sadece muz yazıyor, sadece çilek yazıyor. Ama bir diğerine bakıyorsunuz mesela içinde şeker ve yağ var. O yüzden hani paketli gıda olarak bakarsanız ikisi de paketli gıda. E, ama ön yargıyı bırakıp içeriğini okuduğumuzda orada farklı bir bakış açısı kazanabiliyoruz. E, bunun dışındaki katkı maddelerine gelecek olursak paketli gıdalardaki, burada da yine aslında e, buradaki bütün koruyucular ya da onlar ya da katkı maddeleri hepsi insan sağlığına zarar vermeyecek limitlerde olmalı. Mesela biz paketli gıdayı okuyoruz, görüyoruz ki içinde emülgatör var mesela. Hep bu örneği veriyorum ama işte emülgatörün size zararlı olabilmesi için mesela bin miligram vücudunuza girmesi lazım. Fakat bütün o paketteki emülgatör belki bir miligram. Ya bu tamamen farazi bir örnek ama yani bir şey görüp de böyle ön yargılı olmamak adına bunu söylüyorum size. Ee, ve tabii burada yine kendi risk analizinizi kendiniz yapmanız noktasında bu paketli gıdayı siz ne sıklıkla tüketiyorsunuz? Eğer ayda bir yiyorsanız aman boş verin canınız istedi yiyin. Ama her gün tükettiğiniz bir şeyse tabii orada farklı bir gözden geçirmek, belki biraz daha dikkatli analiz etmek lazım diye düşünüyorum.
O yüzden ben paketli gıdalara karşı ön yargımı da artık bir kenara bıraktım. Gerçekten ne sıklıkta neyi tüketiyoruz, içlerinde ne var, ne miktarda var ve bunları bir tık daha e, araştırarak ediniyorum artık. Ben de dediğim gibi bu aldığım eğitimden sonra e, zaten hayatta duyduğu hiçbir şeye körü körüne inanan bir insan değilken bir tık daha araştırmayı ve hakikaten böyle artıları eksileri kefeye koyarak kendi risk analizimi kendim yapmayı öğrendim. Ee, size de hani mevsiminde gıda, mevsiminde olmayan gıda yerine hani biraz böyle bir yoldan ilerlemenizi tavsiye ederim. Ee, bunlar da benim bu konuda bildiklerim ve e, öğrendiklerimi yoğurduktan sonra geldiğim nokta diyebilirim. Umarım size de faydalı bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.